E, takip ediyorsun, duymuşsundur. K C K Enformasyon Bürosu tarafından bir açıklama yapıldı. E, canlı bir yayın yapılmayacağı ve gazetecilerin de e, güvenlik sebebiyle tören alanına alınmayacağı, bu konuda anlayış beklendiği söylendi. Geçtiğimiz günlerde de bu konuya işaret etmiştin katıldığın bir programda sen. E, öncelikli olarak bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsun bir gazeteci olarak? İlk sorum bu olsun. E, söz sana vereyim, buyur.
Aslında tabii yani bu kararın arkasında e, güvenlik e, e, açığı, güvenlik sorunu olduğu anlaşılıyor. Fakat son günlerde yaşanan pek çok gelişme aslında bu seremoninin e, e, yapılmasını istemeyen çok sayıda güç olduğunu e, bir şekilde gösterdi. Yani bir taraftan İsrail ve e, İran tehlikesi söz konusu. Aynı şey Irak içinde bir takım dinamikler açısından da söz konusu olabilir. Yani şöyle düşünün, o kadar kritik bir an ki bu anın e, sabote edilmemesi, bu anın e, yeni bir e, yani çözüm sürecini istemeyenlerin belki de son fırsatı e, olarak hani provoke edilmemesi çok tarihi önemde. E, bu süreci istemeyen gerçekten çok fazla güç var. E, bunlara karşı dikkatli olunması gerekiyor. Öte taraftan yani ben başından beri bu bunu biraz problemli gördüm. E, şöyle gazetecileri DEM Parti e, davet etti çoğunlukla e, ve e, hükümet ise burada çok fazla inisiyatif almamış gibi göründü.
Hı hı.
Sadece gazetecileri değil, sivil toplum örgütlerini ve diğer siyasi partileri. Halbuki burada E, sorumluluk sadece DEM Parti'nin sırtında olmamalıydı bu organizasyonun düzenlenmesi konusunda. Yani şu söyleniyor işte Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan ya da devletten bir heyetin de o seremoniye katılacağı söyleniyor ama ondan önceki organizasyon ve lojistik e, hazırlıklar e, konusunda hükümet e, çok sorumluluk almış görünmüyor.
Hı hı.
Bunu nereden çıkartıyoruz? E, birkaç şey var. Birincisi, E, e, normalde pekala
Alması gerekmez mi bu sorumluluğu peki? Bu konuya dair de yorumunu duymak isteriz. Araya girdim pardon ama.
elbette alması elbette alması gerekiyor. Çok basit bir yöntemle e, gelecek olanların, gazetecilerin veya diğer heyetlerin İstanbul'dan bir uçağa binip Süleymaniye'de inip seremoninin yapılacağı yere güvenlik e, önlemleri alınmış şekilde götürülmesi, gitmesi söz konusu olabilirdi.
Hı hı.
Ama bu yapılmadı. Aksine Süleymaniye'ye uçuş yasakları üç ay daha e, ertelendi.
Evet.
İkincisi, Hevler'e uçuş, bir uçuş düzenlenebilirdi. Fakat e, ben kendim baktım, hani bilet almak e, e, için belki e, doğrudan gidilebilir diye. E, bakın e, benim hani ekran görüntüsü aldım. O gün, yani e, o on Temmuz günü E, Türk Hava Yolları'nın İstanbul'dan e, Hevler'e giden uçağının fiyatı, bilet fiyatı kişi başı otuz dört bin Türk lirası. E, e, bu, bu çok şaşırtıcı.
Evet.
E, şimdi pekala e, DEM Parti bunu hükümetle konuşup bir uçak seferinin konması sağlanabilirdi. Ama hükümet, yani bu, bu bir telefonluk iştir ama hükümet bu konuda inisiyatif almıyor. Şimdi dolayısıyla da gazetecilerin katılması veya diğer e, kesimlerin katılmasının işte Silopi üzerinden veya başka sınır hat, e, e, kapıları üzerinden karayoluyla yürümesi vesaire açıkçası biraz riskli görünüyor. Yani sadece seremoninin kendisi değil, ondan öncesi de bu risklere açık görünüyor. Bu konuda ne kadar teminat verildi, bu nasıl bir organizasyon sağlandı bilmiyoruz. Ama benim şahsen hafızamda hep on Ekim iki bin on beş var. on Ekim hatırlarsanız iki bin on beşte o zaman P K K ateşkes ilan edecekti ve hemen öncesinde bir şekilde duyurulmuştu.
Evet.
O ateşkesin ilan edileceği gün veya bir gün öncesinde Ankara mitingi, barış mitingi düzenlendi ve sonucunu hepimiz o elim sonucu biliyoruz. Hı hı. Dolayısıyla bu tür konularda tarafların, yani buna İster, isterseniz P K K deyin, isterseniz hükümet yahut DEM Parti veya A K P, hı hı. kim olursa olsun herkes e, üzerine düşen sorumluluğu maksimum mükemmellikte düzenlemek, hiçbir şeyi kulak arkası etmemek durumunda. Burada mevzu bahis olan e, e, bir gelecek, yani tarihi bir fırsat. Bu tarihi fırsatın bir takım ihmallere heba edilmemesi için de çok ciddi, gerçekten baştan sona kadar ciddi önlemler alınması lazım. Bir diğer husus, onu da söyleyeyim. iki bin dokuzda Habur'dan gelişler. Ben oradaydım. O e, gelişleri bir gazeteci olarak da izledim. Ve e, Habur'daki seremoninin de e, çok mükemmel bir biçimde örgütlenmediği, tertiplenmediği, hazırlanmadığı e, daha sonra çok net anlaşıldı. Sonuçta e, tarihi bir adımdı. Ben yani biz e, e, Silopi'den, Habur'dan, daha doğrusu kapıdan geldik e, konvoyla birlikte gazeteci olarak.
Evet.
Diyarbakır Çınar'da bir dinlenme tesisinde çay içmek üzere beklerken televizyon ekranında çok iyi hatırlıyorum, başlamıştı süreci, o süreci e, e, sabote etmeye çalışan e, bir takım yayıncılar ve e, bir sürü ellerinde de sözüm ona argümanlar vardı. Bütün bunları bertaraf edecek bir mükemmellikte bir e, organizasyon yapılabilir. Son dakikada böyle bir gelişmenin yaşanmış olması tabii ki pek çok gazeteci açısından üzücü ama eğer bir e, açık varsa, eğer bu süreci sabote edebilecek bir takım riskler varsa, hani ben gazeteci olarak da söylüyorum, e, bizim gidişimize müsaade edilmemesi de gayet anlaşılırdır. Bu çünkü herkesin geleceğini ilgilendiren tarihi bir e, seremoni olacak.
Hı hı. Hı hı. Gerilla da bu konuda daha hassas ve duyarlı olmuş olduğunu gösteriyor aslında bu K C K Enformasyon Bürosu tarafından yapılan açıklamada. Yani böyle bir e, sabote etme, herhangi bir tehlikeli durumla karşılaşmaya karşı böyle bir önlem alınmış ve anlayışla karşılanmasını da rica etmişler zaten yapılan açıklamada. Peki e, genel olarak bu e, yani bir Ekim'i ölçü alırsak, yani dokuz ay gibi bir süre geçti, bu süre zarfında e, birçok gelişme de yaşandı. E, bu yaşanmakta olan gelişmeleri, süreci, e, basının e, kullanmış olduğu dili nasıl değerlendiriyorsun? Biraz önce söyledik, sadece e, sabote etmek herhangi bir e, saldırıyla falan olmuyor kuşkusuz. Bunu sözcüklerle de, yazdıkları yazılarla da yapanlar var. E, takip ediyoruz, görüyoruz da. Basının e, süreci zehirleyen tarzda bir dil kullanmasına karşı neler söylemek istersin? Bu üsluptan kurtulunması gerekmez mi? Bu konuya dair yorumların ve değerlendirmelerin nelerdir? Onu da duymak isteriz İrfan.
Yani şöyle, gazetecilik, gazeteci ilkesel olarak barıştan yanadır. Bu gazetecilik etiğinin bir gereğidir aynı zamanda. Gazeteci çatışmalar ol, olmasın ister, savaşlar olmasın ister ve gazetecinin temel işlevi sesi duyulmayanların sesini duyulması gerekenlere iletmek ve sesinin ya da yapıp ettiklerinin gizlenmesini isteyen egemenlerin de gizledikleri, sakladıkları ne varsa bunları e, topluma aktarmaktır. E, şimdi ve bu burada da gazeteci çözüm olarak, hiçbir ihtilafın çözümü olarak çatışmayı, savaşı öngörmez. Fakat Türkiye'de Türk medyası bin dokuz yüz doksanlardan hatta bin dokuz yüz seksenlerden beri hep devletinin medyası ola geldi. bin dokuz yüz seksenlerde Diyarbakır cezaevini güzelleyen onlarca gazete haberi hala arşivlerde duruyor. Ee, işte nasıl mükemmel bireyler yetiştirildiği, hapishanenin ne kadar konforlu olduğu, Diyarbakır Beşnolu'ya, Mama, e, e, Maltepe'ye e, güzellemeler yapıldığını biliyoruz.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksanlar zaten malum, Kürt medyası E, mensupları öldürülürken aynı şekilde sol medyadan işte e, Metin Göktepe örneğinde olduğu gibi öldürülürken Diğer iktidara yakın medyada apoletlerini takarak bir tek elinde silah yok ama kelimeleriyle ve manipülasyonlarıyla savaşa giriyordu.
Ap- Apoletli medya diye de adlandırılmışlardı.
Son on yıldır iki bin on altı,
E, layıkıyla adlandırmaydı e, kanımca. O dönem e, hala da kullanılıyor bu ara ara.
evet, bu Ragıp Duran'ın kavram Ragıp Duran'ın kavramsallaştırması e, ve şimdi son son on yıldır da e, medya e, zaten sahiplik yapısı itibariyle çoğunlukla iktidarın kontrolünde ve buradaki kadrolarda e, bu e, iktidarın aslında zeminini yarattığı e, militarist söylem üzerinden e, yayıncılığa devam ediyorlar.
Apoletli bir... Evet.
Barışa, barışın diline, barış perspektifine, barış gazeteciliğine zinhar gelmiyorlar. Bu elbette barışın toplumsallaşması ve mevcut e, sürecin Türkiye toplumuna Kürdüyle, Türküyle, Alevisi, Sünnisiyle, yoksuluyla, herkes zenginiyle, herkese iyi gelebilecek bir gele, bir program, bir çözüm yolu olduğunu e, e, söylemekten geri duruyor. Bunu söylemek bir manipülasyon değil. Bu bir gerçek. Türkiye savaştan ve çatışmalardan kurtulduğunda elbette çok, önü çok daha açılacak. Fakat bunu söyleyemiyorlar. Çünkü bir, dilleri alışkın değil. İki, öyle bir müktesebattan gelmiyorlar. Bunların çoğu hani E, e, hariçten gazel okuyan, militarist söylemle e, e, kendi e, tırnak içinde kitlelerini genişleten insanlar. Bunlardan bir şey beklenemez. Ama şunu biliyoruz, bu kalemlerin önemli bir kısmı iktidar medyası içinde ve iktidar pekala bunları e, yönlendirebilir. Bu süreci yani e, zor, zaten bir sansür var, bir e, baskı var gazeteciler üzerinde ama e, militarist, milliyetçi söylemi niye bu kadar provokatif bir dille e, bu süreci bozacak şekilde kullanıyorsun diye pekala iktidardan bir açıklama gelebilir. Her gün gazetecileri hedef gösteren bir iktidar niye kendi tabanında e, ya da kendi kontrolündeki medyaya e, çıkıp bir eleştiride bulunmuyor? Burada da işin aslında temel kaynağı gazetecinin kendisi değil, e, e, medyadaki sahiplik yapısı ve iktidarın tutumu. E, Öte taraftan alternatif medyada e, olağanüstü ekonomik ve siyasi baskılar altında, yani e, birçok çok nitelikli meslektaşımız işsiz ya da e, e, iş e, hani yapacak durumda değil, çünkü hakkında bir sürü dava var, soruşturma var, ağzını açsa hapse gireceğini biliyor. E, dolayısıyla da tek sesli bir toplumdan söz ediyoruz.
medyanın Türkiye toplumunu mevcut sürece e, ikna edecek, barışın dilini yaygınlaştıracak bir yapısı ve gücü maalesef yok.
Hı hı. Olması için de bizler gibi, senin gibi diğer e, gazetecilerin, gerçekten gazetecilik yapan insanların ve kurum ve kuruluşların daha fazla emek ve zaman harcaması gerekiyor. E, eklemek istediğin başka bir sözün varsa onu da duymak isteriz İrfan.
Yani şöyle, şunu, evet şunu ek, şunu şunu ekleyeyim. Yani e, biz e, topun ağzındayız, siz e, sürgündesiniz. E, yani e, çabalarla filan bu iş elbette hani biz e, gazetecilik yapıyoruz, işimiz bu. Gazeteciliği iyi yapmaya çalışıyoruz. Yaparken kimsenin e, hedef gösterilmemesini sağlamaya, insanların e, barış, demokrasi, özgürlük içinde yaşayacakları bir demokratik yapıyı e, sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü mesleğimizi icra etmemizin yolu da barışçıl, demokratik bir ülkeden geçiyor, değil mi? Ama dediğim gibi yani böyle bir iktidar sadece e, e, devlet gücünü sadece yargıda veya diğer alanlarda değil, medyanın sahiplik yapısını dönüştürme konusunda da çok e, işlevsel kıldı. Biz gazetecilere düşen görev, evet, yani ben mesela iki bin bir ekonomik krizinde gazeteciliğe başlamıştım. Bütün hayatımda aşağı yukarı son derece kıt olanaklarla, yoksulluk koşullarında e, şeyle işte alternatif mecralarda e, ve hep barışı savunan, hep çözümü savunan, Kürt meselesinin adil çözümünü savunan yerlerde ben çalıştım. Çünkü bu, bu e, başka türlü de çalışamazsınız.
Evet.
Ama e, artık e, toplumun da bu işe el atması gerekiyor. Yani e, toplum kendi gazetecisine destek vermek, sahip çıkmak zorunda. Bizler artık ne ekonomik olarak, ne politik olarak, siyasal ne de yargısal sistem itibariyle işimizi yapamayacak noktaya yaklaşıyoruz hızlı bir biçimde. Bu toplum gazeteciye, alternatif gazeteciliğe sahip çıkmalı. E, gazeteciler kendi mesleklerine sahip çıkmalı. E, ancak bu şekilde bir yere varılır. Yoksa benim işte Selahattin Bey'in, sizin yani e, olağanüstü çabayla e, e, mesai yürütmesi bir şeye yetmez. İşte bak benim sakalım babamınkinden daha beyaz. Bütün bunlar bu yoğun stresten işte bir sürü sağlık sorunlarımız var filan. Bu, bu böyle olmaz yani. Bu, bu terazi bu sıkleti çekmiyor.
Evet.
Bunu söylemeye çalışıyorum.
Hı hı. Barış herkese bir, bir soluk aldıracaktır diyelim İrfan. Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler.